Herkese merhaba. Bugün ayın evreleri için proje hazırlayacağız. Buraya yuvarlak bir şekilde çizip keseceğim. Kafamızın gireceği kadar bir yuvarlak çiziyorum. Çizdiğimiz yeri kesiyorum. Ben boyamak için akrilik boya kullanacağım. Her yerini iyice boyuyorum. Güneşimiz için büyük boy bir strafor aldım. Sarıya boyuyorum. Şöyle bir kapağım var, üstüne koyacağım daha rahat kurusun diye. Süt şişelerinin kapaklarını bu tür etkinlikler için atmıyorum. Yıkayıp kenara koyup kullanıyorum. Böyle tabanı buna yerleştirdim. Güneşin iyice kuruması için bekletiyorum. Ayın her hali için straforun yarısını boyayacağım. Birleşme kısımları var. O yüzden yarısını çok rahat belirleyeceğim. Her bir straforumun yarısını siyaha boyuyorum. Kapağımı oturtturup kuruması için bekletiyorum. sekiz straforu bu şekilde hazırlıyorum.
Sekizinciyi de boyadık. İyice kuruması için bekletiyorum. Etiketlerimi ayın evrelerini hazırlıyorum. Boşluğu dünya olarak kabul edip başımızı buradan çıkartıp ayın şekillerine bakacağız. Güneşimizi şuraya yerleştiriyoruz. İlk önce kağıtlarımla yerlerini belli ediyorum. Ay dünya ile güneş arasında olduğu zaman yeni ay oluyor. Etiketimi yapıştırdım. Yeni ayın tam karşısına dolunayı yapıştırıyorum. Kuruyan ayları beyaz kısmı hep güneşe dönük olacak şekilde yapıştırıyoruz. Ayın evrelerini yerleştirdik. Şimdi güneşi yerleştiriyoruz. Ayın evreleri projemiz bitti. Şimdi kamerayı başımız içine yerleştirmiş gibi yerleştirip ayın evrelerini göstereceğim. Başımızı dünyanın olduğu yere yerleştiriyoruz. Onun yerine ben gösterebilmek için kamerayı yerleştirdim ve çevirerek ayın evrelerini göstereceğim. Bu hilal. Dönüyoruz. İlk dördün, şişkin ay, dolunay, Şişkin ay, son dördün, hilal ve tekrar yeni ay. Ben bu projeyi YouTube kanalından buldum. Çok öğretici olduğu için bu projeyi hazırladık. Ben çok keyifli buldum. Çok iyi bir fikir oldu. Umarım sizin de projenize yardımcı olur. Hoşça kalın.